%100 kendi kendine yetebilirlik anlamında çok çok gerideyim arkadaşlar. %1 bile değil. Bu minyatür bahçeden aldığım ürünler çok çok az. Ama bu bir başlangıç, dediğim gibi minyatür bahçe olduğu için belki bir ırk geliştirmede ya da bir tecrübe kazanmada bana bir fayda sağlayabilir. Esas daha büyük olan arazide çalışmalarıma ağırlık vermeliyim. Tabii ki bu minyatür bahçede de şu an su parası 1000 lira, 1500 lira civarı aylık geliyor ve bu da sürdürülebilir bir rakam değil arkadaşlar. Ama bir başlangıç, dediğim gibi %1'lik oranı %100'e çıkarmak için aşama aşama ilerlemek durumundayız arkadaşlar. Öncelikle su problemini tabii ki çözmeliyiz. Ve en sonunda da artık araziye çıktığımız zaman tüm besinlerimizi kendi yetiştirdiğimiz, kendi bildiğimiz ırklardan, kendi bildiğimiz meyvelerden, kendi bildiğimiz sebzelerden almalıyız arkadaşlar. Bunu yapabiliriz. Zaten bu bitkilerle bir bağ kuruyorum arkadaşlar. Yemek gibi bir niyetim de yok. Bir döngü yaratmaya çalışıyorum. Tohumluk alıyorum. Yani tohumluk almaya çalışıyorum. Ve topraktan tekrar döngüyü başlatmak istiyorum. Tabi gerçek olan tarlada orada bir bahçe yapıp orada hayvanlarla da beraber tüm komple bir ekolojik düzen kurmak istiyorum. Her zaman söylediğim gibi bu ekolojik düzende kendi ihtiyaçlarımı minimumda tutup doğaya daha çok katkı ve daha çok fayda sağlamak istiyorum.